Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Kenzül İrfan Şerh kitabından okumaya devam ediyoruz. Bugünkü hadis-i şeriflerin konusu niyet. Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan, İbn-i Mace'den, Tirmizi'den, Nesai'den nakledilen hadis-i şerifte Peygamberimiz Efendimiz buyuruyor ki: İnnemel a'malu bin niyet. Ameller ve ibadetlerle sevap kazanmak temiz niyete bağlıdır. Bu hadis-i şerif İslam hukukunun temelini teşkil eden kısa ve özün özü olan bir hadis-i şeriftir. İnsanın elinden bir kaza çıkmış ve pişman olmuşsa, niyeti de <clears throat> öldürme değilse mahkeme ona göre değerlendirir. İslam insan eksenlidir. İnsanı kazanmak ve cennete yönlendirmek esastır. İslam hukuku ile Roma hukuku arasındaki fark buradadır. Roma hukuku ise insana ceza amaçlıdır. Çünkü insanın değeri yoktur. Hadisenin ortaya çıkışı esas alınır, niyete önem verilmez. Kişi güçlü ve asil ise cezası az, güçsüz ve garip ise cezası çoktur. Halbuki İslam'da bu adaletsizlik tamamen kaldırılmıştır. Hz. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devir saatlerinde Beni Mahzum kabilesine mensup asil bir kadın hırsızlık yaptı ve elinin kesilmemesi yönünde aracılar konuldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kızım Fatıma bunu yapsaydı onun dahi elini kestirirdik buyurarak devamla sizden önceki kavimlerin helak sebebi haddi yani hukuku zayıflara uygulayıp güçlülere uygulamamaları idi ifadesini kullanmışlardır. İslam hukuku 104 kaide-i külliye üzerine tesis edilmiştir. Bu kaidelerin tamamı hadis-i şeriflere dayanmaktadır. Biz de her bir işimizde Allah'ın rızasını esas alabilirsek o iş ibadet hükmünde olur. Niyet dünya menfaati ise neticede dünyevidir. Rabbimiz niyetlerimizi yalnızca kendi rızasına uygun hale getirerek ahirete yönelik sevaplar kazanmamızı nasip etsin inşallah. Diğer bir hadis-i şerif, bu da İbn-i Mace'den, Ebu Davud'dan. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim teheccüd namazına kalkmak niyetiyle yatağına yatar da uyku ağır basarak uyanamazsa niyeti nispetinde sevap kazanır. Uykusu ise Cenab-ı Hak tarafından kendisine bir ikram olur. Bu hadis-i şerif niyetin önemini anlatıyor. İslam'da işin başına geçip hüviyetini değiştiren niyettir. İyi niyetle işe başlanırsa büyük ecirler kazanılır. Kötü niyetlerle başlanan işler ise ters gider, bozulur. Yatağımıza yatarken teheccüd kılma kastıyla yatar da uyanamazsak bile sevabına nail oluruz. Uykumuz da bize Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı olur. Bir kimse borç ister, ondan ileride faydalanırım niyetiyle verirsek sevap kazanamayız. Niyetimizin Her işte Allah rızası olması hayatımızı bereketli kılar, ahirete yüklü sermaye ile gideriz. İşimize giderken Ya Rabbi rızıklar taksim edilmiştir. Ben rızık için değil, senin kullarına hizmet için gidiyorum dersek sevap kazanırız. Bu işimizde ibadet olur. Çalışmanın ibadet olması niyetimizin Allah rızası olmasına bağlıdır. Niyetimizin kulluk olması her amel ve ibadetimizin kıymetini arttırır. Rızık endişesi imanımızın zayıf olmasındandır. İbrahim Aleyhisselam'ın halil yani dost olmasının üç sebebinden en başta geleni, ben Cenab-ı Hakk'ın tekeffülünde yani taahhüdünde olan rızık konusunda hiç endişe duymadım, rızık endişesi taşımadım ifadesidir. Rabbimiz bizleri de rızık endişesinden uzak tutsun inşallah. Üçüncü hadis-i şerif yine Suyuti'den, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin niyetleri amellerinden ve münafıkların da amelleri niyetlerinden hayırlıdır. Mümin namaza çıkarken niyeti Allah rızasıdır. Bu yolda ve namazda bir takım günahlar ve hatalar ortaya çıkabilir. Ama niyeti halis olduğundan bunlar Cenab-ı Hak tarafından inşallah affedilecektir. Münafık ise kalbinde dünya, dilinde Allah ve Resulü olan kimsedir. Diliyle kalbi ayrı olan, Müslümanlığı kalben sindiremeyendir. Niyeti Müslümanlar arasında görünüp ticari ve beşeri münasebetlerini devam ettirmektir. Cenab-ı Hak niyetini bilmektedir. Ama ameli hayırlı olduğundan bu yolda devam ederse umulur ki kalbi de hayra yönelecektir. Medine-i Münevvere'de asr-ı saadette birçok münafığın kalbi İslam'a yönelmiştir. Rabbimiz bugünkü münafıklara da İslam'ı nasip etsin inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerifte İbn-i Hibban'dan Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ahiret mutluluğu için ibadet ve taatta bulunanlara Cenab-ı Hak dünya mutluluğunu da ihsan eder buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Diğer bir hadis-i şerifte de Resulullah Efendimiz şöyle buyurmakta. Şüphesiz Allah Teala Hazretleri dünyayı ahiret niyeti üzere verir. Bu hadis-i şerifler İslamiyet'in ne kadar yüce bir din olduğunu belirtiyor. Ahiret için çalışan mümin kuluna Cenab-ı Hak dünya saadetini de ikram ediyor, ihsan ediyor. Rabbimizin rızasını kazanma niyetiyle ahiret için çalışmak dünyaya geliş nedenimizdir. Bunu idrak eden bir kimse Allah Teala'ya da yaklaşır. Hem bu dünyada hem de ahirette rahat edip mutlu olur inşallah.